Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Özledim lan. Gel videoya lazımsın gel. Macım macım macım. Özledin beni.
Sikem ecdadı niye böyle işim ben?
Özlemiş beni. Özlemiş beni. Evet geldim.
Batık bir gemiyim aşk limanında.
Bu salağın sesi bana yukarıdan geldi. Bana şu an sadece padlock lazım. Padlock'tan sonra oyun biter. Et lazım olabilir. Eti al. Al artık eti. Burada yok. Lan! Evet, bugün çok yakışıklı geldin lan gözüme. Yakışıklı mıyım ben? Yakışıklı mıyım abisi? Bir tane laf vardı, o neydi ya? Kurtun en son dönüp dolaşacağı kürkçü dükkanı dönermiş. Neydi lan o ama? Neyse öyle bir şeyler oldu. <laughs> Evet tekrardan geldik. Tekrardan bu lanet olası pislik evdeyiz. Olayları tabi bilmiyorsunuz siz, bir açıklama yapmak istedim. Tamam şaka yapıyorum, bir şey olmadı işte, kovulduk. <laughs> Her short sattığım zaman abi eski evdesin, ne oldu, taşınmadın mı sen, eski ev agabe falan yazanlar vardı. O videoların bir kısmı stoktu yani gitmeden önce, bir kısmı da geldikten sonra çektim yani şu an bu saniyede gelmedim yani ben eve geri. Hem İstanbul varken benim Sakarya'da ne işim var aman, orada kimse yok, Allah'ın kulu yok ya. En son Sakarya'ya taşınmıştım işte, eşyaları falan almıştım. Ondan sonra alt komşu manyak çıktı ve bizi doğradı gitti. Bizim kameraman vardı, o öldü. Geçen gömdü. Ya zaten eve geldiğimiz gibi sorun çıkmış zaten birkaç gün daha orada durunca yani. Hatta biz normalde bağırıyoruz böyle masaya böyle vuruyoruz ya. Orada zaten şunu yaptığımız zaman komşu zaten yukarı çıkardı. O yüzden erkenden geri döndüm. Eğer taşınırsam tekrardan video çekerim ama bu sefer İstanbul dışına çıkmam zaten. Evet böyle rezalet bir gömleğim var. Bugün buna video çekeyim dedim. Fazla güzel değil ama. Oy oy oy.
Treat me like white tees. Don't get me dirt.
Neyse hepiniz arkadaşlar, bugün size bir sonradan şey yapacağız. Bugün tekrardan Granny oynayacağız. Bugün milletin keşfette gördüğü Granny dans videoları falan var ya böyle Granny Mama dans ediyor. Baldi var, başka yaratıklar falan var haritada. Bugün o moda oynayacağız. Belki şey yaparız, bütün öcüleri, bütün bildiğiniz o Slenderman'dır işte, o Baldi midir artık, neydi ismi? Evil Nun'dur artık, hepsini falan haritaya sokarız. Belki öyle bitirmeye çalışırız. Zaten fazla moralim yok, direkt oyuna geçelim. Başka oyun dışı ne videosu çekmemi isteyenler varsa yorumlara yazsın. Bak okumayan anasını avradını. Direkt geçelim abi, çok da caz yapıyoruz hadi. Bu arada fark et. Ya abim beni niye arıyor ya? Ha. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben hangi oyuna sararsam sarayım, 3 sene önceki ES olsun, şu anki Granny olsun, güncelleme falan getirmiyorlar. Ben buna çok sinir ayar oluyorum ya. Hangi oyuna sarsam, hangi oyuna ilerlemeye böyle bir yükselmeye başlasam amına, bir kere güncelleme getirmiyorlar ya. Bak hala Granny'e bir güncelleme bekliyoruz ha. En son geçen sene getirmiş. Evet benim o facecam'in orada null zerep yazıyor, şu an göremiyorsunuz. Facecam'i çektim bak, görüyor musun şu an? Bak tam burada. Buradan ayarları falan gireceğiz. Kayıtta hele bir hata çıksın Allah çarpsın. Bak şu bağırışları mesela o önceki evde yapamazdım. Bir kere bile nasip olmadı orada video çekmek. Ev vlog hariç. Şöyle bir eğil.
Masanın altına girilmiyor, muazzam. Şimdi şuradan giriyoruz ve İngilizce. Ben bunları çevirmem lazım. Aman tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Evet bak şu an görüyorsunuz bak. Evil Nun var, Baldi var, Thanos kim amına. Negibör var. Hello Negibör. Aa Hello Negibör. O işte. Hepsini şimdi sokacağım abi bak daha. Şimdi bir de bir parti modunu açalım bakalım ne yapıyor onlar. Onun peşimden gelecekler mi? Lan ne oluyor? Pardon ben hızımı arttırmıştım az önce, size göstermedim ama. Şimdi bakalım Baldi'dir, Evil Nun'dur, orospular nerede bakalım. Oh man! Dostum. Bu ne lan? Şu an biz kimi, hangi korku karakteri lan, ben hiç tanımıyordum bunu. Tanımıyorum yani. Abi parti modu 1000 tane adam geliyordu. Niye gelmiyor onlar? Evet Baldi yaptım lan, bakalım Baldi nerede? Ya. Eğlenmeye geldik, sinirleniyorum ya. Burada bir korku modu var bak, korku modunu görüyorsunuz mu? Bildiğimiz etraf kırmızı oldu amına. Artık oyunu bitire bitire bir hal oldum amına. O yüzden şu an eğlenceye sardım. Başka bir şekilde en zor mod gelirse tabi getirmeyecekleri için böyle aptal aptal oynuyoruz diyeceğim de bu ne biçim korku modu ya. Ananı satayım, o ne? Ananı ben bunları buraya içine doldurmuşum. Baba baba kafama sokayım, ben bunları işte buraya doldurmuşum. Bak buraya dolduracağız daha. Buraya koyacakmışız onları yani. Ana bunlar düşüyor ama. Elle gübörü de ekledim abi. Herkesi ekliyorum şu an haritaya. Şimdi dans modunu açalım. Bakalım hala dışarıdalar mı? Parti modunu bir açayım falan filan bir şeyler olsun. Ne yazıyor lan burada? I beg to son. Ananın amı diyor. Ya bu salaklar benim peşimden gelmiyor mu ya? Burada mal mal dans ediyorsunuz ya. Şuraya de biliyorum ha. Baba baba hepsini yarıp geçtim içinden. Yerde de oynuyorlar ha tırtıl gibi. Korkutucu mod varmış. Aa dur, siyah yapalım lan korkutucu modu. O darker mı ne? Onun rengini değiştirebiliyoruz buradan. Mavi oluyor, mor oluyor, bir şeyler oluyor. Ama basmıyor, basmıyor. Neyse gri yapalım böyle sisimsi bir ortam. Evet şimdi gerçekten ciddi bir şekilde bitireceğiz. Şu an peşime FNAF'taki o ayıcığı koydum. Şöyle göstereyim size, geliyor. Tipi kessene. Bu daha korkunç bu arada Granny'den. Kaçıyorum hani. Buna koyayım. Bu kim abi? Oğlum böyle İngilizce bilmeyen aklımı sokayım. Gelin lan Minecraft Granny kaç. Minecraft Granny oynayacağız. Evet şu an basıyorum. Klavye işlemiyor. Evet şu an Granny Minecraft Granny oldu işte ya. Anladın, görüyor. Şöyle bitirelim, ben gidiyorum abi, yeter ya. Lan nerede? Granny'ni ben hard moda aldıydım. Ananı geliyor. Koş. Ay geliyor geliyor. Ben şu an direkt arabayla kaçacağım ben. Parti moduymuş, oymuş, buymuş.
Şu an üzerinde gereksiz bir sinir var. Bana hiçbir şey demeyin. Allah'ını seviyorum. Bana hiçbir şey demeyin. Allah için bak zaten. Ve şu an ekstrem moça... Ah ha ha, aynen öyle, aynen öyle. Çok konuşmayı biliyorum ya. Ve şu an arada böyle takılıyor. Arada böyle takılıyor bu. Bir tane vuruyorum düzeliyor. Düzelmedi ha bak düzeldi. Arada böyle aptal aptal takılmaları var bunun zaten. Şimdi ekstrem modda peşime Minecraft Granny yani Steve'i taktım peşime. Bitirirsem ne hoş olur lan. Şu an var ya aşırı kötü ayarlar var. Bitirirsem mucize olur. Bak basmıyor arada. Arada basmıyor bok yiyen. Ne masaların altına girebiliyorsun hatta böyle örnek. Giremiyoruz bak görüyor musun? Giremiyoruz. Tam görmedi. Ses yaptık sıçayım ağzına. Ay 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 koş. Kapı nerede? Ay! Ananı sikeyim. Bana bir işaret mi bu? Bu evden kaçmam lazım. Şimdi sokacağım hileyi anasının nikahına kadar. Oyuncu hızımızı da yükselttik. Artık bitireceğim. Ananı. Ay! Artık bitireceğim. Ekranı kırıyorduk. Ne oldu lan? Oo. Geliyor geliyor. Ananı orada o nasıl bakış? Uy kapanın da anasını da avradını da. Şu an hızımı +2 boyutunda hızlandırdım. Çocuğu. Çok güzel. Çok güzel. Oğlum player hızımı artık yani %16 yaptım ha. Fişeğiz şu an fişek. Evet şu an gördüğünüz gibi Slenderman'i soktuk. Ondan ne avradını. Ne yapıyorsun lan bana sen? Kavra aldı ha. Kolları tutmaz değil mi lan buradan? Çünkü gidemiyorum baba, kaldım burada. Aşağı inmekten başka çarem yok. Şu an var ya sesi çeker kurtarın aynen. Çeker. Aa kurtuldum.
Want to play hide and seek?
Sik mi?
Bizi kim alabilir?
Baba baba kabadayı gibi geliyor koş. Ölmeden düşeyim mi? Öldüm. Hızımı %10 yaptım ve Granny ise Slenderman yaptım. Slenderman'den kaçacağız. Ve %10 olamaz bu. Geldi. Ve geldi. Geldi Slenderman geldi. Oy! Benim burada olduğumu biliyor ki. Ne yapıyor oğlum bu ya? Böyle yapıyor amına böyle böyle. Elime bak.
Allah belasını versin Granny oyununun ya. Şu an moralim sıfır ya. Allah çarpsın sıfır ya. Hiçbir sarmaz bir oyun ya. Kızımı en fazla neyse onu yapacağım. Anasını satarım böyle oyun. Baldi'den kaçacağız bu sefer. Ve biz bunu çekebiliyormuşuz. Bana bunun bilgisi niye verilmedi? Anasını... Lan! Çok hızlıyız. Baldi nerede? Ona bile yakalıyor. Ona o ana Bu mod nasıl iner diye bana sormayın. Nul Zerep yazıyor kabak gibi. Git yaz. Bir indir bir şeyler yap. Baba gidişe bak. Abi başkalarını koyacağım. Başka yaratıkları koyabiliyorsun. Zaten az önce gördünüz. Ama peşimden gelmiyorlar. Ya Allah'ım ya. Geldiği gibi hile yapacağım. Umurumda da değil. Geliyor. Ay! Daha gelmedi sandım. Yemin ederim bu eve gelince bana bir darlama geliyor. Orası ne güzel. Ananı avradı. Sakarya'dayken ne güzel, ne güzel, ne güzel yataydım. Huzurlu değildim ama en azından yatabiliyordum. Eve geldim. Siktir la! Az önce ne açtığımı bilmeyenler varsa şey açtım. Götünü dönme bana. Tanrı modu. Ama bu şu an götümden ayrılmıyor benim, evet. Baksana. Yumruğunu götünü sokarım ha. Kavradı böyle yapıyor ya. Boksör sanki. Sahnesinde aç kapı yapsam ölürüm de hiç yapamam. Ya sal kodumun öcüsü sal. Gidemiyorum, götümü dibine girdiği için gidemiyorum ki. Ben gidiyorum ya. Kapat. Güle güle babay. Oyunu bozdum evet. Komple bilgisayar gitti şu an, hadi. Allah'a emanet. Aman sikerim şimdi senin ben ananı sikerim.